Merhaba arkadaşlar, güzel insanlar ve sonunda sizinle birlikteyiz. Instagram hesabımda en çok gelen sorulardan bir tanesi de ne zaman YouTube kanalını açmayı düşünüyorsun? Ve sonunda sizinle birlikte YouTube kanalımda ilk defa ilk videomla karşınızdayım. Ha bu arada arkadaşlar Instagram hesabımı şuradan takip edebilirsiniz. İlk videom olduğu için YouTube kanalımda kendimi tanıştırmayı düşünüyorum. İsmim Elmira, bin dokuz yüz doksan altı doğumluyum. Şu anda yirmi dört yaşındayım. yirmi Mayıs'ta doğdum. Kendim Türkmenistanlıyım, Lebaplıyım. Şu anda İstanbul'da yaşıyorum. Boğa burcuyum. İstanbul'da şu anda iki buçuk senedir kuaförde çalışıyorum. Kendim make-up artist. Hayatta enerjili biriyim. Dansı, müziği, kitap okumayı, gezmeyi seven biriyim. Hayvanları çok severim. En sevmediğim şey de yalan konuşan insanlardan uzak durmak. Her zaman hayatta kendin olduğun gibi biri olmayı tercih ederim. Küçükken avukat olmayı çok istemiştim. iki bin on üç iki bin on yedi senelerinde Ukrayna Devleti'nde Odessa şehrinde dört sene kaldım. iki bin on yedi senesinde de üniversite mezunu oldum. Şu anda Rusça İngilizce tercümanlık bölümünü bitirdim. Sevdiğim renkler siyah beyazdır. O yüzden de en çok da dışarıdayken sokak tarzlarında böyle siyah renklerde giyinirim. Ama tabii ki yazın renkli şeyler de <laughs> giyinmeyi tercih ederim. Ve bir de Fenerbahçeliyim. Vazgeçemediğim şey her zaman sabahta kalktığımda kahve içmeden kahvaltı yapmıyorum. Şarkı söylemeyi çok seviyorum. Yüzün geçmişten kalan, aşka tarif yazdıran, bir alaturka hüzün, yüzün kıyıma vuran, anne karnı huzuru, çocukluğumun sesi senden bana, şimdi zamanı sızdıran. Hedefim hayatta her zaman kendi işin kendin patronu olmaktır. Ben onu çok istemişimdir. O yüzden de bir işi yapmak istiyorsan çaba göstermen lazım. Kendine inanman lazım. Bunun için başaracağına güvenmen lazımdır. Arkadaşlar sizinle daha ileride e, modellerime yaptığım makyaj videoları olur. Kendime yaptığım makyaj videoları, protez tırnak, manikür olur. Hepsini YouTube kanalımda sizinle paylaşacağım. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz like basmayı ve şuradan abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, görüşmek üzere.